Dostlarım merhaba. Müge Anlı'nın programındaki bir bölüme denk geldim. Şimdi ben bu bölümü tabi izlerken, küçük bir video bu, çok uzun değil. İzlerken bir erkek olarak inanın ki çok utandım yani. Utanç verici bir durum. Yani siz de izleseniz bununla ilgili zaten düşüncelerinizi belirtirsiniz. Gerçekten utanç verici bir durum. Yani bir insanın para için kendini ne kadar alçaltabileceğini görebilirsiniz bu videoda. Şimdi tabii ben şöyle özet geçeyim. Evlilik vaadiyle kandırdığı bir kadından beş yüz elli bin T L alıyor bu adam. Üstüne tabii görüntülü bir konuşmada kadına şunu söylüyor. Bana diyor istediğini yapabilirsin. Hani diyor sen bana başlık parasını verdin, istediğini bana yapabilirsin diyor. Yani ben bir erkek olarak şunu söyleyeyim, gerçekten utanç verici bir durum. Yani hem kadının duygularıyla oynamışsın, üstüne parasını almışsın ve pişkin pişkin bak kadına neler söylüyorsun. Belki de hani kadın Müge Anlı'ya geldiğine göre muhtemelen e, bu durumda e, mağdur pozisyonunda yani. Ülkemizde insanların para için artık neredeyse bazı insanların yapmayacağı şey yok artık. Yani bu kadar mı açsınız ya? Ya insanda mesela gurur olur, şeref olur, asalet olur. İnsanlar bunu artık bunları e, istemiyorlar sanki. Yani utanma, ar diye bir şey insanlarda kalmamış. Erkeği kadını fark etmiyor ama erkekler ya, ya sen bu duruma nasıl düşebilirsin yani? beş yüz elli bin T L'ye beni satın aldın diyor, istediğini yapabilirsin diyor. Bakın biz beraber önce bir izleyelim videoyu değerli dostlar.
Sen şimdi bana beş yüz elli bin lira verdin ya.
Heh, doğru.
He.
O ne? O başlık parasıydı. Sen bana istediğini yapabilirsin.
Evet bak bana beş yüz elli bin T L verdin, bana istediğini yapabilirsin. Yani siz bu kadına fikir verin, ne yap-, ne yapabilir sizce bu adama? Aklınıza ne gelir mesela? Fikir verin, bu kadın da bu adama istediğini yapsın yani. Yani bence ben bir fikir olarak versem bunu ayaklarından tavana asarım, elime de bir jop alırım, <laughs> artık gerisini siz düşünün yani. İstediğini yapabilirsin diyor kadına. Kadın da herhalde, yani ben bazı kadınları da anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok mert, delikanlı insanlar var. Bunlarla birlikte olmuyorlar. Nerede bulurlarsa böyle kendilerini dolandırabilecek, süründürebilecek insanları buluyorlar. Onlarla birlikte oluyorlar.
İnanın o kadar delikanlı, o kadar böyle erkek mi erkek deseniz insanlar var ki, o kadar dürüst insanlar var. Bunlarla birlikte olmuyorlar, gidiyorlar kendilerini ne kadar aldatabilecek, ne kadar dövebilecek, ne kadar böyle ona işte onu kandırabilecek erkek varsa onu buluyorlar, onlarla birlikte oluyorlar. Onlarla bir ilişki yaşıyorlar, onlarla bir dostlukları oluyor. İnanın o kadar değerli, o kadar dürüst, o kadar güzel insanlar var ki, erkekler var ki bunlarla bunlarla muhatap bile olmuyorlar. Ama gidiyorlar ne kadar böyle kendilerini aldatacak kişiler varsa nasıl buluyorlar onu da bilmiyorum. Nasıl denk getiriyorlar. Onlarla birlikte oluyorlar. Tabii ardından mağdur oluyorlar yani. Mesela bir arkadaşım vardı. Bir kızla sekiz dokuz yıllık bir ilişkisi vardı. Kız sekiz sene sonra bunu terk etti. sekiz dokuz yıl sonra bunu terk etti. Gidip başkasıyla evlendi. Tabii bu arkadaşımız gayet delikanlı biriydi, dürüst biriydi. Bununla evlenmedi. Gidip başkasıyla evlendi. Bizim arkadaşımız da tabii buna olan aşkından dolayı bir daha evlenmedi. E kız gidip başkasıyla evlendikten sonra vah vah etmiş. Ya ben keşke yapmasaydım etmeseydim falan filan demiş yani. Başını şu an taşlara vuruyormuş. Böyle bir durum var ortada. Yani kadınları da ben bazen anlamıyorum. Bakın şimdi videoyu izleyelim devamını.
Benim sana başlık param yok.
Benim başta sen beni satın aldın. Şu anda seninim yani.
Ben de bu böyle ha, ha.
Şaka yapıyorum.
Sana aitim ben.
Evet seninim sana aitim diyor. Beni beş yüz elli bin T L satın aldın ya. Karnınız bu kadar mı aç sizin ya? Bu kadar mı düşebiliyorsunuz ya? Ya ülke insanımızın kalitesi düşmeyi bırakın yani çöktü bitti resmen ya. Yani ben kadınlara şey söylüyorum, artık bulabilseniz gerçekten böyle dürüst bir insanı kaçırmayın diyorum yani. Ama bilmiyorum yani nasıl olacak bu? Bakın devamına.
He?
Allah'ım ya.
Şaka yapıyorsun sen. Ciddi misin?
Evet.
Bu erkeklere ne olmuş ya?
Evet. İstediğini yap bana.
Barış Bey
Müge Anlı da bak şey söylüyor, erkeklere ne olmuş diyor. Hakikaten ne olmuş ya arkadaşlar? Yani para için kadınlara böyle köpek olurum diyen insanlar var. Ya ben şunu söylüyorum, insanda şeref, haysiyet, asalet olması lazım yani. Bir erkeğe çok yakışır bunlar. Yani insan bu kadar mı aç olur kendini, bu kadar mı kötü duruma düşürür ya? Bak rezil oldun yani bütün ülkeye.
işte diyorsun beş yüz elli bin lira başlık param diye.
Müge Hanım zaten diyor sana beş yüz elli verdim. Ben her türlü parayı alırım. Kadın haklar var ben de Makaraya vurdum.
Bütün ses kayıtlarında var.
Yani burada da tabii kendini savunuyor işte. Bu tür programlarda böyle birçok olay var yani. Bu hepsi de bizim ülkemizde yaşanıyor.
Ülkemizin insanlık olarak kalitesi gittikçe gittikçe düşüyor yani. Kadınlar böyle güzel, dürüst erkekleri istemiyorlar. Gidiyorlar ne kadar işte kendilerini dolandırabilecek, ne kadar böyle, nasıl söyleyeyim, böyle bir tip erkekler var, siz artık bilirsiniz. Onları buluyorlar, getiriyorlar. E sonunda da kendilerini ya aldatıyorlar ya paralarını alıyorlar. Çok var böyle yani. Ben anlamadım yani bu kadınlar bunlara nasıl denk geliyor? Bunları nasıl buluyorlar mesela? E bugün beş yüz elli bin T L az bir para değil bugün. İnsanların asgari ücrette yirmi iki bin liraya çalıştığını düşünün. beş yüz elli bin T L çok para. Sen bu parayı bu adama nasıl verdin? Mesela ne vaatla verdin ki yani? Ne vaatle verdin? Anlamak mümkün değil yani. Nasıl güvenip de paranı veriyorsun? Geçenlerde de biri çıkmıştı işte. Bütün servetini yeni tanıştığı birinin üstüne yapmıştı. O da tabii parayı aldığı gibi topuklamış. Gerçekten değerli dostlar, dikkat etmek lazım. Lütfen kadınlar iyi erkeklerle olun. Delikanlı erkeklerle olun. Para göz erkeklerle olmayın. Vücut yapısına, yüz yapısına, yakışıklılığına, şuna bakmayın. Dürüstlüğüne önem verin yani. Asaletine önem verin. Aynı şekilde erkekler, kadınlar için de geçerli bu. Yani ben böyle düşünüyorum. Bilmem siz ne düşünürsünüz? Bu olayla ilgili fikirleriniz ne merak ediyorum doğrusu.